<laughs> Ay o kadar yorgunum ki. O kadar yorgunum ki anlatamam böyle. Bir uyusam 15 saat falan uyurum galiba. O kadar yorgunum. Show must go on diyorlar ya, gerçekten öyle. Buradayım yani şu an. Evet. Şimdi kahvemi yaptım. Ve sabah şu an çok erken. Ve hala uyanamadım. Bir yudum kahve bile içmedim daha çünkü. Ve pumpkin spice kahvemi yapıp modumu yakalamaya çalışıyorum. Washington DC bardağımla ilk defa gitmediğim, henüz gitmediğim bir yerin bardağını aldık. Daha doğrusu ilk defa değil, New York'ta almıştık. Of ya, bu tam böyle hani sonbaharım oldu ya. O kadar böyle pumpkin spice içesim var ki, böyle aromalı kahveler ama hani böyle şey aromalar değil. Bak, elma, işte balkaba. O kadar böyle o havadayım ki yani böyle her güne böyle gözümü açıyorum. O motivasyonla gözümü açıyorum yani. Çok, ay çok güzel. Böyle tam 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 modu. Böyle peluşların tam modu. Yani böyle hani gerçekten havanın soğumasına bu kadar sevinen bence az insan var ama çok mutluyum yani bu havalar, yani bu Almanya'nın havası gerçekten tam benim istediğim havalar. O yüzden inanılmaz mutluyum. Şimdi hemen bir adventkalendar açalım. Bugün çok merak ediyorum nedense. Bir bakalım neler varmış. Önce Harry Potter açalım bakalım bugün, o önde şimdi. 17'de bakalım ne varmış. 17. Aa, kocaman. Ve şey var. Aa, neydi bunun adı? Biliyoruz daha yeni. 3. bölümde Azkaban Tutsağı'nda. Nasıl unuturum bunun adını ya? Hagrid'in aptal kuşu <laughs> diyor ya bana. Draco Malfoy. Senin o aptal kuşun Şahgaga. Bir yerde gördüm emin değilim ama bir an aklıma geldi. Şahgaga. Nasıl unuttum? Ararken ya görmüş de olabilirim, farkında değilim. Ama şimdi hatırladık, devam edebiliriz. 17 bakalım ne çıkacak bunun içinden. Küçük bir şey çıktı şeyine göre. Yani boyutuna göre. Hedwig'le mektubum gelmiş. Baykuş mektubum. Ron Weasley'den bir mektubumuz var öncelikle. Herhalde Hedwig'den bahsediyor. Onu burada tutmalıyım diyor. Errol ve Hermes'i sinir ediyor diyor. Ama beni de sinir ediyor diyor. <laughs> Şöyle.
<laughs> Küçük bir mektubumuz var Ron Weasley'den. <laughs> Tatlı. Ama bu tam hani sonuncusu Ron'un söyleyebileceği bir şey. Beni de rahatsız ediyor bu arada. Bakalım. Friends'te ne var? Ve burada. Hayat arkadaşlarla ve kahveyle daha güzeldir. Daha iyidir. Aa, çok güzel bir şey çıktı. <laughs> Gerçekten öyle. Ben de Friends'in bütün böyle anekdotlarını, bütün o konuşmalarını çok akıcı bir şekilde konuşabiliyorum. Mesela neler varmış bakalım. Ve hepsi stickerlı. Böyle hani mesela işte bilgisayarınıza falan ya da işte hep gözünüzün önünde olan bir şeye böyle yapıştırabilirsiniz gerçekten. Çok tatlı. You could not be more wrong. Ross demiş bunu. Pivot, pivot. <laughs> Yine şurada. We were on a break. Tabii ki Joey doesn't share food. Ben de öyle. Maybe if I wasn't going commando. <laughs> I'm a holiday armadillo. Şey bulamamışlardı ya. Santa'yı bulamamışlardı ya o zaman. Benim için yapmışlardı ama hiç ilgisini çekmemişti. Birkaç tane daha var sonra. Tatlı ama. Yani en azından sticker olmasa çok güzel bir fikir. Ve üzerine uzun uzun konuşabiliriz daha. Sanki hiç konuşmamışız gibi. Bugün Mert yok ofiste. Yani ben biraz daha böyle hani <laughs> bayık bayık gözlerle artık devam ediyorum bu videoya. Günün geri kalanına görüşelim çünkü gerçekten hani şu an bunu hangi saat diliminde izliyorsanız gözlerime baktığınız anda bence kesinlikle uykunuz gelecek. O yüzden artık sizi daha fazla buna <laughs> mecbur bırakmadan hadi günün geri kalanında görüşelim. Şu adventkalendar meselesine de artık bir açıklık getireyim. Çünkü günlerdir diyorum ki işte aldım gelmedi, işte bekliyorum bugün gelecek, bekliyorum falan. Gelmedi. Onu zaten söylemiştim galiba. Geri döndü Jean Plant'e. Sonra yani herhalde dedim artık kısmette yok bu ve artık yok yani Jean Plant Advent Calendar'ımız yok. Rossmann'da bulursam ne ala gider alırım %10 indirimle ama onun dışında gerçekten almayacağım artık yani bunu peşini bıraktım. Gördüm ki Zalando'da Rituals'ın Advent Calendar'ı gelmiş ve şöyle bir videolarını izledim ve şöyle bir gerçekten o kadar güzel göründü ki gözüme. Dedim ki yani bunu alalım. Bu sene de Rituals olsun. Yani aslında böyle hani aslında bir de alasım var. İkinci bir Advent Calendar'da düşünüyorum ama bilmiyorum. Bakacağız. Ama şu an için Rituals çok iyi oldu. Bayağı güzel görünüyordu bu arada. Buna çok heyecanlıyım. Çok güzel değil mi ya? Rituals gerçekten bu işi çok iyi yapıyor. Ve hani hiç almak aklımda yoktu ama bu yıl böyle çok daha güzel bir şey gördüm ve böyle tam masanın üstünde durur. İşte evler, işte kapılar falan böyle ev şeklinde falan yapmışlar. 3 boyutlu gerçekten çok hoşuma gitti. Bir bakalım bakalım nasılmış. <laughs> En azından açmasak bile bir bunu ben mi yaptım acaba? Gerçekten merak ettim şu anda. Bunu Allah. Bu yine aynısı. Ben geçen yıla aynısını almadım değil mi? Şu an küçük bir hayal kırıklığı yaşıyorum. Bir saniye. Yani kesinlikle bu yılın acaba farklı bir adventkalendar mıydı o ya? Aa, premiummuş bu. Tamam. Tamam, okey. Şimdi oldu. O premiummuş. Premium diye bir şey mi vardı? Ben görmedim Zalando'da öyle bir şey. Aa, tamam. Okey. Okey, ne yapalım? En azından doğrusu. Tamam. Şöyle hediyeler bekliyor bizi bu Christmas'ta ve şimdi hemen hediye paketine geri koyalım ve bu bayağı bir bekleyecek. Evet. Aldığımız gibi tekrar paketledik ve en azından Vlogmas için bir adımımız daha hazır. Yani ilk Advent Calendar'ımız bu. Evet, ilk bu şu anda. Mesela The Body Shop'tan hiç memnun kalmadım gerçekten. Çok hani hep duş jeli çıktı, hep böyle, hep aynı şeyler çıktı. Yani aslında ben galiba en düşük segmentini almıştım. 3 tane farklı segment vardı geçen yıl Body Shop'ta. Ama bu yıldan emin değilim. Bu yıla bir bakmak lazım. Yani vegan bir marka aslında, hani alınabilir. Ama bir gerçekten The Body Shop aklım bir köşesinden mi alırsam premium olanını alırım onu artık. Çünkü hani bu da iki tane ama mesela premium'u ne kadar ki acaba? Oo şeymiş. 149 Euro'dan 99 Euro'ya kadar değişiyormuş. 3 tane farklı varmış. Ben bilmiyordum. Şöyle 3 boyutlu evler aslında. Ama bu da güzelmiş. Bu da fena değil. Yokmuş çünkü. Tamam, galiba sadece sen listesinde. En azından bir tane Advent Calendar'ımız hazır şu anda. Gerçekten çok heyecanlıyım. Böyle her gün bir şey açmak gerçekten çok hoşuma gidiyor. Ve çikolata alırız birlikte. Çok heyecanlı. Kafe Kuchen zamanı. Mert ofisten gereken bir şeyler almış. Onları yiyeceğiz şimdi. Böyle ekler. Çok güzelmiş bu. Yaban mersinli bir turta. Aa, çok güzel görünüyor bu arada. DM'den geldik. Yine hediye ürünlerimizi almak için tuvalet kağıdına ihtiyacımız vardı. O yüzden tuvalet kağıdı aldık, kağıt havlu aldık. Şöyle bir yedek el yıkama deterjanı ihtiyacımız vardı <laughs> ve yine tuvalet temizleyicimiz bitmişti. Aslında birazcık ihtiyaç alışverişi oldu. Ve bugünün hediyeleri de bana bu deodorant çıktı. Böyle Rexona Men'in 72 saat koruma bir deodorantını aldım. Mert'e de bu çıktı. <laughs> Ve bunu da yine buzdolabına koyacağız. Yoğun günlerin kurtarıcısı olacaktır bir gün. Umarım uzun zaman gerekmez.
Lidl'a gittik geldik. Çok güzel şeyler bulduk. Hemen anlatmaya başlıyorum. Öncelikle biber aldık. Hem renkli hem de kırmızı. Çeri domates, limon aldık. Ve yarın kızılcık şerbeti var. <laughs> Onun için de böyle somon aldık. Bir tane buzlukta somonumuz vardı ama bunun tarihi daha yakınmış. O yüzden yarın bunu yapacağız. Buzluğa koymayacağım. Ve çok güzel şeyler gelmiş. Öncelikle geçen hafta Fransız haftasıydı. Biz gidemedik. Bu hafta da Avusturya haftasıymış. Fransız haftasına özel peynirli atıştırmalık gördük ve bundan bir daha gelmez dedik. Gerçekten de gelmezmiş. Çünkü zaten bu Fransız ürünü ve geçen hafta zaten çoktan geçti aslında haftası. Böyle Emily in Paris logolu iki tane farklı kraker aldık. Domatesli, siyah zeytinli ve kekikli. Diğeri de iki çeşit peynir içeriyor. Avusturya ürünleri var. O da bu hafta gelmiş. Vienna Schnitzel. Yanında servis ettikleri patates salatasından bulduk. Böyle görebilirsiniz birebir aynısı ve gerçekten tam bu ikisi birlikte yenilmesi gereken bir menü. Yarın çok yoğun bir gün olacağı için yarın öğle yemeğini bunlar olarak şimdiden planladık. İki çeşit bira aldık. Ritz'in krakeri var. Bunu ne zaman bulsam alıyorum çünkü çok fazla bulunmuyor. <laughs> Avusturya haftasından böyle minik atıştırmalıklar varmış. Mert bunun çok güzel olacağını düşündü. O yüzden 3 tane aldık.